Hiç fark ettiniz mi? Yalnız kalmaktan ne kadar çok korkarsak o kadar çok yalnız bırakılıyoruz. Ayrılmaktan korktukça ilişkilerimiz bizi daha çok strese sokuyor. Korkuyla daha sıkı tutunmaya başlıyoruz belki de çoktan bitmesi gereken ilişkilere. Biz yalnız kalmamak için sıkı sıkı tutundukça motivasyonumuz da sevgiden çıkıyor, korkuya, endişeye dönüşüyor. Yalnız kalmaktan korktuğumuz için çoğu zaman toksik arkadaşlıkları, yıpratıcı ilişkileri bırakamıyoruz. Bitmiş ilişkileri kabul etmek yerine onlara kalp masajı yaparak canlandırmaya çalışıyoruz. Sevilmediğimiz, istenmediğimiz yerlerde bile kalmak, yalnız kalmaktan daha güvenli geliyor. Burada durup gerçekten düşünmek lazım. Yalnız kalmak neden bu kadar korkutucu abi? Ben Olsam Podcast'inin beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm yalnızlık korkumuzu, bu korkuyu neden yenmemiz <laughs> gerektiğini ve yalnızlığın aslında sandığımız gibi bir ceza değil, aslında müthiş bir hazine olduğunu konuşacağız. Hazine diyorum çünkü işin sonunda gerçekten bir altın var. Yani en azından psikologlar öyle diyor. Şimdi nedir bu yalnızlık korkusu? Neden korkuyoruz yani? Konuşacak, paylaşacak kimsemizin olmamasından mı? Geleceği düşünerek kendimize verdiğimiz bir yalnız öleceğim endişesi mi? Kendi düşüncelerimizle baş başa kalmanın verdiği bir korku mu? Ya da sevilmeme, önemsenmeme, bir birey olarak hayatı tam anlamıyla yaşayamama mı? Hani masallardaki gibi onlar da erdiler muradına diyemeyeceğiz diye mi korkuyoruz yani? Nedir bu? Belki de aklımızda hep sevilmek için bir kişiye daha ihtiyacımız olduğu düşüncesi var. Hani bir elmanın iki yarısı hikayesi. Herkesin bir sevdiceği olmalı, değil mi? Ama sa- ama bu konu sadece romantik mi? Emin değilim. Yani benim için öyle değildi en azından. Hayatının çok büyük bir bölümünü yalnızlık korkusuyla geçirmiş biri olarak ben de bu konuya epeyce bir kafa yordum. Yani öncelikle yalnızlık korkusu böyle tek kişilik pasif bir duygu değil abi. Hani bu korkuyu yükseklik korkusu gibi içimizde sakin sakin yaşayamıyoruz. Bu korku insana maalesef yapmak istemediği şeyler yaptırıyor. Sevmediğimiz yerlerde kalıyoruz. Bizi küçülten ilişkiler sürdürüyoruz. Sırf yalnız kalmamak için belki de kendimizi daha da yalnız hissedeceğimiz ortamlarda buluyoruz. Hani diyorlar ya korkularını yenmek için korkularına yüzleş diye. Yani eğer korkun yükseklerse bu görece daha kolay tabii.
Al yanına cesaretli bir arkadaşını, çık bir tepeye, saatlerce yukarıdan aşağıya bakmaya uğraş. Yani oh ne güzel tabii, yanında seni cesaretlendiren birisi de var. Yalnız değilsin. Korkunu beraber yenebilirsiniz. Olabilir yani eğer istersen. Ama yalnızlık korkusu maalesef en iyi arkadaşınla çözülecek bir korku değil. Ya benim için terapiyle de çözülmedi. Yıllarca terapiye gittim. Sorunu bile anlayamadık tam olarak. Çünkü korkunun yalnızlık olduğunu anlamak için insanın gerçekten içine dönmesi gerekiyor. Yani onu anlamayınca kaygı, endişe, kötü giden ilişkiler, anne baba sorunları falan gibi şeyler çıkıyor ağzından. Onlara cevap bulmaya, onlara çözüm bulmaya çalışıyorsunuz. Bunun temelinde bilmiyorum, belki ko- yalnızlık korkusu olduğunu anlasaydı doktor belki çözüm bulabilirdi ama anlaşılamadı. Bunlar çok derin e, korkular çünkü. Elbette bunlar benim kendi deneyimim. Ya bir de korkunun e, temel sebebinin yalnızlık olduğunu anlamak için ya da hayatta yolunda gitmeyen, işte neden ben bu ilişkilere bu kadar sıkı sıkı tutunuyorum falan. Hani bunun sebebinin yalnızlık korkusunu anlamak için insanın çok büyük bir olay yaşaması gerekiyor. Yine genelleme yapmayayım, bu bende öyle oldu ama genelde böyle büyük olaylar yaşandığı zaman, insan tek başına kalmak zorunda olduğu zaman tamam ya ben şimdiye kadar hep demek ki yalnız kalmaktan korkmuşum diye itiraf ediyorsun. Hayatında olmaması gereken insanları çıkarmakta zorlandığın bir olay olduğu zaman örneğin işte neden ben bunu çıkartamıyorum hayatımdan diye sorduğunda hmm, sanırım tek başıma kalmaktan korkuyorum diyorsun. Ve yani bu çok cesaret gerektiren bir süreç. İnsanın kendisine dürüst olması çok zor abi. İnsanlar bütün problemlerine zaten kendilerine dürüst olamadıkları için yaşıyor. Kendini böyle bir durumda baş başa bulduğun zaman aslında kafanda onlarca soru beliriyor. Bu insanlar olmadan ben kimim? Onlar beni sevmezse ne olur? Hayatta tutunacak kimsem olmazsa ayakta kalabilir miyim acaba diyorsun. Yani insanın kendisine bu soruları sorması hiç kolay değil. Ama işin aslı gözünüzde büyüttüğünüz kadar zor da değil. Ve kesinlikle cevapsız da değil. Onu şimdiden <laughs> söyleyeyim.
Ben kendi deneyimimi paylaşmadan önce bu konuda psikologların ve yazarların ortak bir tespiti var. Ondan bahsetmek istiyorum. Diyorlar ki onlara göre insan aslında yalnızlıktan değil, kendisiyle baş başa kalmaktan korkar. Çünkü insan çoğu zaman kendisini başkalarıyla kurduğu ilişkiler üzerinden tanıyor. Birileri varsa kendini hissediyor. Birileri yoksa ne yapacağını bilmiyor. Ya burada çok önemli bir gerçek var. İnsan yalnız kalmadan kendini tanıyamıyor. Düşüncelerini, sınırlarını, neyi isteyip istemediğini ancak o sessizlikte fark ediyor. Yani kalabalıkta değil, kendinle baş başa kaldığında. Psikolojide ve analitik düşüncede buna karşılık gelen bir kavram varmış. Golden Self. Türkçesi altın benlik. Diyor ki altın benlik insanın içinde potansiyel olarak var olan ama gündelik hayatın gürültüsünde bastırılan bir benliktir. Geçtiğimiz hafta Michael Meade'in bu konuda bir podcast'ini dinledim. Michael Meade hem Jungcu psikoloji, dünya mitleri ve bireyin içsel dönüşüm süreçleri üzerine çalışan dünyaca ünlü çağdaş bir mitolog, hikaye anlatıcısı ve derinlik psikolojisi yorumcusu. Yani çok büyük bir adam bu ve bu altın benliği anlatıyordu. Bence bu konuyla çok alakalı ve ilgili. Size özetle ne anlattığını söyleyeceğim. Diyor ki, yalnızlıktan en çok korktuğumuz anlar içimizdeki altın benliğe en çok yaklaştığımız anlardır. Bu yüzden büyük, sarsıcı olaylardan sonra yalnız kalırız. Ayrılıklar, kayıplar, hastalıklar, hayatın sert kırılmaları bizi istemeden içeriye çeker. Tek başımıza kalmaktan korktuğumuz için çoğu zaman bu anlardan kaçmaya çalışırız. Oysa korkmak yerine yalnız kalmaya bir fırsat olarak bakabilirsek orada çok değerli bir şey keşfederiz. Kendimizi. Yani Meade diyor ki insanın içinde iki tane benlik var abi. Bir tanesi günlük hayatta kullandığımız kimlik dediğimiz alışkanlıklarla yaşayan benlik. Buna ego diyoruz. Diğeri de daha derinde olan, daha geniş, daha eski ve daha bütün bir benlik. Carl Jung buna self diyor. Michael Meade buna golden self diyor. Ben bu podcast'te altın benlik diyeceğim. Diyor ki altın benlik genelde sessizdir. Günlük hayatta farkına varmayız. Çünkü biz günlük hayatta egonun kontrolü altındayız. Ama böyle büyük olaylar olduğunda, hayat tıkandığında, birinden ayrıldığında, sevdiklerimizi kaybettiğimizde, başımıza bir felaket geldiğinde ego kontrolünü kaybediyor.
Çünkü bildiği tüm yollar tıkanıyor. İşte tam böyle durumlarda ego ile altın benlik arasında bir gerilim başlıyor. Aslında diyor ki ego krize girer. Ama o krizi sen hissedersin. Hani ben krizdeyim dersin. Çünkü o zamana kadar ben dediğin şey aslında ego. Ve sen ve egon aslında eski düzeni korumak istiyorsun. Ama koruyamıyorsun çünkü ortada büyük bir problem var. Ortada bir kayıp var. Artık arkadaşından mı ayrıldın, sevgilinden mi ayrıldın, birisini mi kaybettin, neyse ne. Ama ortada bir problem var ve ego alıştığı düzeni koruyamıyor. Bu da hani senin üzerinde bir panik olarak, endişe olarak yansıyor. Üzüntülüsün, mutsuzsun. Bir yanın her şey aynı kalsın diyorsun. Öbür yanın hiçbir şey aynı olamayacak diyor. Yani bir şeyler değişecek, değişmek zorunda. Ama sen yalnızlıktan korktuğun için bu değişimi engellemeye çalışıyorsun. Ya belki ayrıldığın sevgiline geri dönmeye çalışıyorsun. Belki arkandan konuşan, kuyunu kazan, senin eski sevgililerinle öpüşen arkadaşlarınla görüşmeye devam ediyorsun yalnız kalmamak için. Yani oysa yaptığın tek şey bu süreci uzatmak. Çünkü korkuyoruz. Hani onlarsız ne yapacağımızı bilemiyoruz. Her şeyin aynı kalmasını istiyoruz, aynı hissetmek istiyoruz, aynı insan olmak istiyoruz, aynı ilişkide, aynı rolde, <laughs> aynı güven duygusunda kalmak istiyoruz ama olmuyor işte. Ortada bir sıkıntı var. Olamayacaksın, kalamayacaksın. Michael Meade diyor ki, insan çoğu zaman acıdan değil, değişmek zorunda kalmaktan korkar diyor. Ve sen ne kadar bir şey olmamış gibi davranırsan, yalnız kalmamak için bunlara tutunursan, dönüşümü o kadar geciktirirsin diyor. Yani gerçek şu ki yalnız kaldığın an düşündüğün gibi dağılmıyorsun abi. Paramparça olmuyorsun aslında. Evet ağlıyorsun, bir boşluğa düşüyorsun. Ama bir yerden sonra fark ediyorsun ki hala oradasın. Yani kimse yokken de hayatta kalabildiğini fark etmek inanılmaz bir güç. Belki de hani insanı en çok sarsan da bu oluyor. Hani Kaan Tangöze diyordu ya ölüm gibi bir şeydi ama kimse ölmedi diye. Aynen öyle bir şey. <laughs> Ölüm gibi bir şey yaşıyorsun ama sonra kimsenin ölmediğini fark ediyorsun. Aynen böyle bir şey oluyor. Yavaş yavaş kendinle konuşmaya başlıyorsun ondan sonra. Ben ne istiyorum diye soruyorsun. Beni ne yordu? Ben nerede kendim <laughs> olmaktan vazgeçtim?
Artık rol yapmak zorunda olmadığını fark ediyorsun. Güçlüymüş gibi davranman gerekmiyor. İyi de görünmen gerekmiyor. Kimseyi idare etmen gerekmiyor. Bu süreçten bahsediyor burada. Ve e, işte bu Michael Meade'in dediği altın benlik tam orada devreye giriyor. Öyle abartılı, parlak, süper güçlü bir şey değil bu. Sadece kendine dürüst olabildiğin halin. Ve bunu ortaya çıkartan tek şey yalnızlık. Yani sen gerçekten gerçek seni keşfetmek için korktuğun bu süreçten yalnız geçmen gerekiyor. Jung kitaplarında simya olarak bahsediyor bundan. Aslında Simyacı kitabında da tam olarak bu dönüşümü anlatıyor. Bence tekrar okuyabilirsiniz. Ben otuz sene sonra geçen ay bir kere daha okudum Simya kitabını ve bahsettiği şey buydu yani. Eski sen artı yalnızlık eşittir gerçek sen. Böyle bir formülü var bu işin yani. Ve bu inanılmaz bir şey. Ve belki de gerçekten sadece ve sadece gerçek gerçekten kim olduğumuzu bulmak için bile yalnız kalmalıyız. Ya doğaya bakınca da bunu çok net görüyorsun abi. Yaralanmış bir hayvan, işte kedidir, kuştur, köpektir ve bir zarar gördüğü zaman kalabalığa karışmıyor. Neler oldu, neler bitti, neden böyle oldu diye sormuyor. Enerjisini dağıtmıyor. Sessizce köşesine çekiliyor, hareketini azaltıyor ve bedenini iyileştirmeye çalışıyor. Çünkü iyileşmek için güç harcamak değil, gücünü toparlaması gerektiğini biliyor. Ya biz tam tersi bir refleks geliştiriyoruz. Canımız yanınca hemen birilerine tutunmak istiyoruz. Boşluğu hemen doldurmak istiyoruz. Yani sesi dağıtmak, acıyı dağıtmak istiyoruz. Ama bu yaranın üstünü kapatmak oluyor. İyileştirmiyorsun ki. O yüzden kendinizi böyle büyük bir yalnızlık korkusuyla baş başa bulduğunuzda sizi yalnız kalmaktan alıkoyan şeylere bakın. Sırf kaçmamak için tutunduğunuz o bağlara bakın. Sırf boşlukta olmayayım diye gittiğiniz o yerlere bakın. Eğer bu duraklamayı yaşamazsanız hayat aynı dersi başka bir yerden tekrar tekrar sorar. Bundan kaçış yok. <laughs> Yalnızlık bir çöküş değildir. Bedeninin ve ruhunun şu anda ben iyileşiyorum demesidir. Hani yalnız kaldığımızda hayatta kalma içgüdümüzün ne kadar güçlü olduğunu da keşfediyoruz abi. Her şey dağıldığında bile nasıl ayakta kalabildiğimizi görüyoruz. Sonra yavaş yavaş kendini sevmeye başlıyorsun. Başkalarının onayı olmadan da var olabildiğini görüyorsun.
Yani neye tahammül edemediğini, artık neyi taşımak istemediğini fark ediyorsun. Güçlüymüş gibi durmayı, idare etmeyi, iyi gibi görünmeyi bırakıyorsun. Jung buna bireyleşme süreci diyor. Ya işin teorik kısmını burada bırakıyorum ben. Siz onu alır bakar okursunuz. Bununla ilgili zaten çok güzel bir kitabı var. Neydi? Anılar, Düşler, Düşünceler. Bu kitapta her şeyi anlatıyor zaten. Mutlaka alın okuyun eğer merak ediyorsanız. Ben yalnız kaldığımda şunu fark ettim abi. Aslında benim korktuğum şey yalnızlık değildi. İşte onay alamamak, görülmemek, sevilmemekten korkuyordum. Eckhart Tolle de bunu aslında ölüm korkusuyla açıklıyor. Ama onun söylediği şey gerçek fiziksel bir ölüm değil. İşte bir ilişkinin ölmesi, bir kimliğin bitmesi, ben buyum dediğin şeyin artık işe yaramaması. Yani ben sanıyordum ki sevilmeden, onaylanmadan, birine ait olmadan kalırsam yok olurum. <laughs> Ben olmam artık sanıyordum. O yüzden de o bitmesi gereken ilişkilere ya da e, rollere ya da daha doğrusu başkasının gözündeki Ayça rolüme sıkı sıkı tutunuyordum. Ama yalnız kalınca şunu fark ediyorsunuz. Ee, yalnızlık sizi öldürmüyor. Ama sizin öldürmeniz gereken bazı bağlar var. Benim anladığım, eee, benim var olmam için başka insanlara ihtiyacım yokmuş. Çünkü ilk başta sanıyordum ki birileri olmadan dışarı çıkamam. İşte cuma gecelerinin artık ne anlamı var diyordum. Bu kıyafeti giymenin ne önemi var diyordum. Kimse bakmayacak, kimse beğenmeyecek, kimse onaylamayacak gibi hissediyordum. Buradan kimse derken dünya zaten benim hiçbir zaman umurumda olmadı. Ama benim dünyamı oluşturan bazı insanlar vardı. Onların fikirleri, onların düşünceleri benim için çok önemliydi. Ama yalnız kaldığında şunu fark ediyorsun. Bunların hiçbirisi gerçek değil. Bunların hepsi sadece bir alışkanlık. Çünkü aslında senin aradığın o anlam dışarıdan gelmiyor. Sen neye anlam verirsen o senin için anlamlı oluyor. Ya ben kendi yalnızlık sürecimin başında kendime çok kızdım abi. Yani büyük bir pişmanlıkla baş başa kaldım ki ben hiç pişman olan bir insan bile değilim normalde. Yani var olmak için neden başka insanlara ihtiyaç duymuşum diye çok üzüldüm. Gururuma yediremedim, ağrıma gitti. Çünkü fark ettim ki mesele sevilmek değilmiş. Mesele başkalarına yaslanarak ayakta durmaya çalışmakmış. Yani birilerine bağlı olduğunda aslında özgür olmuyorsun, bağımlı oluyorsun. Asıl canımı acıtan buydu zaten. Yani ben meğersem dışarıdan gelen sesleri kendi iç sesimden daha değerli bir hale getirmişim.
Burada bir aydınlanma yaşadım. Bence bana göre altın kin, altın benliğimi bulma anım o an oldu. Çünkü o andan itibaren iç sesim büyümeye başladı. İç pusulamı buldum resmen. Ya bu bizim suçumuz değil tabii ki de. İç sesimize güvenmek bize öğretilmiyor. Sonuçta çocukluktan itibaren bastırılıyor. Senin fikrinin bir değeri yok yani. Okulda da karşılığı yok, iş yerinde de zor. Hep anne, baba, öğretmen, patron, sonra baskın arkadaşlar, baskın sevgililer. Hep onların fikri, onların sana verdiği değer ya da değersizlik hissi. Böyle bir süreçten geçiyoruz sonuçta. O yüzden e, yalnızlık benim için inanılmaz büyük bir dönüm noktası oldu. Çünkü iç sesimle buluştum ve eskiden değer verdiğim tüm sesleri öldürdüm. Kendi sesimi doğurdum. Resmen kendi cumhuriyetimi ilan ettim. Bundan sonra benim sesim, benim değerim, benim fikrim diğerlerinden daha önemli dedim. Ben böyle söyleyince yine e, bana diyorsunuz işte insanların da fikri de önemli falan. Önemsiz demiyorum zaten. Ama bir değer <laughs> sıralaması yaparsak ben kendi iç sesimi ve kendi değerimi diğer insanların üstüne koyuyorum. Ya uçaklardaki hostes anonslarını hatırlayın. Maskeyi önce kendinize takmak zorundasınız. Bu hafta bir tane daha podcast dinledim. Orada da Zen bir Budistle tanıştım. Haemin Sunim diye. Yeni bir kitap çıkarmış. When Things Don't Go Your Way. Bunu e, alacağım, daha okumadım ama iki saatlik bir podcast'ti ve bütün kitabı anlattı zaten. Orada diyor ki e, bir insan başkalarına ihtiyaç duymadan kendiyle vakit geçirebiliyorsa özgürdür. Yalnız kaldığında her şey yavaş yavaş yerine oturur. İçindeki denge geri gelir. Kendiyle temas halinde olmayı hatırlarsın diyor. Bir de e, diyor ki insanların, yani her insanın kendisine ait özel kutsal bir alanı olmalıdır diyor. İşte kendine ait küçücük bir köşe bulabiliyorsan, işte bu bir kitapçı olur, bir kahveci olur, parkın altında oturduğun bir bank olur, bir cami olur, kilise olur. Yani herhangi bir şekilde sadece durabildiğin, rahatlayabildiğin ve o anda kalabildiğin bir yer olmalı. İşte tam orada olduğun zaman yalnızlık yalnızlıktan çıkar diyor. Orası artık kendine döndüğün bir yere dönüşür diyor. Yani bence bu çok önemli. Bu kısmı bence geriye alıp bir daha dinleyebilirsiniz. Ee, yalnızlığa verdiğimiz anlamı aslında kendinle buluşma olarak değiştirebilirseniz bence artık eskisi kadar yalnız kalmaktan korkmayabilirsiniz.
O yüzden bence e, yalnız kalmak için yalnız bırakılmak zorunda kalmayın. Hayatınızda büyük bir olay olmasını beklemeyin. Şimdiden pratik yapın. E, bence insanın kendisini bulmak için hayatında bazı şeyleri kaybetmesine gerek yok. Yalnızlık sandığımız kadar korkutucu bir şey değil. Bir de şöyle bir şey daha var. Yani o büyük yalnızlığı gerçekten yaşadıktan sonra e, insan artık istese de eskisi gibi yalnız kalamıyor abi. Bu da benim deneyimim. E, belki herkes de aynı değildir ama bence yüzde doksan dokuz aynıdır. Çünkü o süreçte kendi değerini hatırlıyorsun ve kendi değerini anlayan birisi hayatına ilginç bir şekilde onu besleyen, büyüten, ona onun kadar değer veren insanları çekmeye başlıyor. Yani artık kurduğun ilişkiler tutunmak, ayakta kalmak için değil, gerçekten paylaşmak için e, insanlar girmeye başlıyor hayatına. O zaman kurduğun ilişkiler seni eksiltmiyor, tamamlamaya çalışmıyor. Yani sana eşlik ediyor. Ve gerçek hazine belki de bu sanırım. Ee, ben de bu yalnızlık sonrası hayatıma giren insanlara şimdi şuradan şöyle bir baktığım zaman görüyorum ki e, gerçekten çok şanslıyım. Gerçekten çok şanslıyım. Ee, bir şey daha var. Bu yalnızlık konusundan bu hafta TikTok'ta da bahsetmiştim. Eğer beni TikTok'ta takip etmiyorsanız isterseniz edin. Haftanın altı günü boyunca altı farklı konuda e, somutlaştırdığım örneklerle e, farklı problemlere farklı bakış açıları sunuyorum. İlgilenirseniz mutlaka TikTok Ben Olsam Yani e, takip edin. Yalnızlık meselesinden bu hafta da bahsetmiştim bir videoda. Aslı diye bir arkadaşımız bu yalnızlık videosuna bir tane yorumda bulunmuş. Ee, insanların işte ölümüne kaybetme korkusu olabilir. Bunun mantıklı bir açıklaması yok ama elimizde değil, değil mi? Ee, belki küçükken sevilmedik, yalnız bırakıldık. Ee, ben seni severim de korurum da diyen ebeveynlerimiz belki bizi korumadı, sevmedi. Ee, neler demiş başka? K- Kitaplar okursun, kendi kendine konuşursun ama yine de sınırlarının aşılmasına izin verirsin. Çünkü kaybetme korkusu ölüm korkusuyla eşdeğerdir. Yapayalnız kalırım ilkel bir korkudur demiş. Evet, kabul ediyorum. Kabul e, kaybetme korkusunun kökleri çok derin olabilir. İşte çocukluk, bağlanma, yalnız kalırsam ölürüm korkusu. Bunların hepsi doğru. Ama asıl <laughs> tehlike E, bu korkuları kimliğimiz gibi sahiplenmeye başladığımız anlar çocuklar. <laughs> Ben böyleyim çünkü travmam var. Elimde değil dediğimiz anda aslında korkuyu anlamaktan çıkarıp onu meşrulaştırmış oluyoruz. O yüzden kitaplar, videolar, podcastler, bu bilgiler tek başına insana yardımcı olamaz. Sinan Canan diyordu bir TikTok'unda geçenlerde. Ee, insanlar çoğu zaman okumayı kendini haklı çıkarmak için kullanıyor. Hatta Nietzsche'nin de böyle bir lafı var ya, benim kitaplarımı herkes anlayamaz diye. Aslında ikisi de aynı yere işaret ediyor. Bilgiyi dönüştüremezsen onu kendine kalkan yaparsın abi. Evet travmam var, korkum var deyip her seferinde kendini e, bu travmayla koruyorsan tabii ki hiçbir şekilde sınır çizemezsin. Bitmesi gereken ilişkileri bitiremezsin. Yani insanların kapısında paspas olursun. Yani biz farkındalığımızı kendimizi değiştirmek ve dönüştürmek için kullanmalıyız. Evet korkuyorum ama yine de farklı bir yol deneyebilirim diye düşünmeliyiz. Hayatta her zaman iki seçeneğimizin olduğunu unutmayın abi. Bir tanesi kimse beni sevmedi, kimse beni, kimse bana kendimi değerli hissettirmedi. Zaten her şey benim başıma geliyor. Hayat işte şöyle böyle, Allah kahretsin. Dur ben yatağıma gideyim, yorganımı çekeyim, ağlayayım demek. Öbürü ise evet yani bana dağıtılan kartlar bunlar. Şimdi elimdeki kartlarla en iyi ne yapabilirim diye düşünmek. Ben sizin yerinizde olsam e, yoluma bakardım. Arkama bakmazdım yani. Arkanıza bakmayın. Hiçbir zaman arkanıza bakmayın. <laughs> Dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, ben olsam yani at gmail nokta com bana mail atabilirsiniz. Sorularınız varsa zaten sürekli cevaplıyorum. E, haftaya görüşmek üzere.